Evet, şimdi Amerika'ya gideceğiz efendim. Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar bizimle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gündemi konuşacağız. Ali Çınar, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Oya, iyi yayınlar diliyorum. Amerika'da malum gündem hiç durmuyor. Her gün yeni bir şey görüyoruz ve takip ediyoruz.
Evet, biz de şimdi o gördüklerini ve izlediklerini senden duymak istiyoruz. Önce aslında Rusya ile başlamak istiyorum. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna işgalinin 219. gününde malum sen de biliyorsun Donetsk, Luhansk, Zaporijya ve Herson bölgelerinin ilhak edildiğini açıkladı. Ukrayna NATO'ya üyelik başvurusu yaptı. Merak ediyoruz. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nden nasıl bir tepki var bu olayla ilgili?
Şimdi Biden yönetimi zaten sözde referandum olarak nitelemişti ve Başkan Biden düzmece demişti.
Hı hı.
Putin'in 4 tane bölgeyi ilhak etmesiyle ilgili. O nedenle hazırlıklar vardı ve Cuma günü de bir törenle resmi olarak artık Rus toprağı olmasından sonra da Biden yönetiminden ard arda açıklamalar geldi. Önce Başkan Biden bu ilhakı kınıyoruz, uluslararası kamuoyunun da bu ilhakı tanımamasını istiyoruz diyerek hem kişilere hem de kurumlara yaptırım getiklerini açıkladı. Bu yaptırımlar içinde Rus Merkez Bankası Başkanı olmak üzere birçok önemli üst düzeyde de Rus yetkili var. Yani Avrupa ile koordine ederek yaptırımlara devam edeceğiz mesajını verdi.
Hı.
Ama net şekilde Biden yönetimi Kırım'da olduğu gibi bu dört bölgenin de kesinlikle tanınmayacağını ve Rusya'ya karşı da çalışmalarına devam edeceği mesajını verdi. Zaten Amerika Birleşik Devletleri Biden yönetimi göreve geldiğinden beri 17 milyar dolarlık askeri yardımda bulunmuştu. Bu askeri yardımın devam edeceği mesajını net şekilde Biden yönetimi veriyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Amerika'nın önderliğinde Rusya'nın kınanması için bir tasarı sunulmuştu. Ama Rusya'nın veto etmesinden dolayı bu gerçekleşmedi. Şimdi genel kurula gelme ihtimali var.
Hı hı.
ABD Birleşmiş Milletler çatısı altında da Rusya'ya karşı adımlarına devam edecek mesajını verdi. NATO konusunda sadece Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın bir açıklaması oldu. Daha sonra da Blinken bir kısa açıklama yaptı Ukrayna'nın NATO'ya üyelik başvurusu ile ilgili. NATO'nun açık kapı politikasını destekliyoruz ve üyelik süreci var. Bunu üye olacak başvuran ülkelerin takip etmesi gerekiyor dedi. Yani net şekilde Ukrayna'nın üyeliğiyle ilgili açıklamada bulunmaktan kaçındı. Zira NATO Genel Sekreteri şu anda Ukrayna'nın üyeliğinin çok zor olacağını da ima etti zaten ama Amerika Birleşik Devletleri en azından askeri anlamda Ukrayna'ya destek vereceğinin altını neredeyse her gün çizmeye devam ediyor.
Yani her iki ülkede, Rusya ve Amerika nezdinde konuşuyorum, elini yükseltmeye devam ediyor aslında bu süreçte. Şimdi gelelim Amerikan Savunma Bakanlığı, yani Pentagon'un aslında Yunanistan ve Türkiye gerilimle ilgili olayına, çağrısına, iki tarafa da özellikle diyalog çağrısında bulunuyor. Peki Pentagon'un açıklamalarında hangi detaylar var? Onları da senden dinleyelim.
Tabii Pentagon'un basın toplantılarını takip eden birisi olarak genel itibarla diplomasi ağzıyla konuşuyor basın sözcüsü. Yani hem Yunanistan'ın hem de Türkiye'nin NATO müttefikleri olarak beraber çalışması bölgenin huzur ve refahı için ve anlaşmazlıklar için de müzakere etmesini istiyor. NATO'nun önemli bir müttefik ülke olduğunun da altını çizmişti bu hafta içinde Pentagon sözcüsü. Ama genele baktığımızda Oya, Amerika Birleşik Devletleri'nin son 5 yılda Yunanistan'a ve son dönemde de Güney Rum'a karşı ciddi bir askeri yatırım yaptığını biliyoruz. Yani bir taraf tutma olayı var Türk-Yunan ilişkilerine baktığımızda ama sorular geldiği zaman basın toplantılarında diplomasi ve iki önemli NATO müttefiği beraber çalışsın mesajları veriyor. Ama sahada tam tersi bir işlev var. Bilhassa şimdi Güney Rum'a askeri ambargonun kaldırılmasıyla Ege adalarında askeri mühimmat ve Amerikan askerlerinin olmasıyla beraber daha sıkıntılı bir sürece girecek gibi görünüyor.
Askeri sevk.
Bu sadece Türk-Yunan değil, Türk-Amerikan ilişkilerinde gelecek ciddi konular ama basın toplantılarında çok politik yuvarlak mesajlarla geçiştiriyor şu anda Biden yönetimi bu konuyu.
Evet, biz de zaten bu konuyu aslında saat 9 bülteninde çok net bir şekilde, detaylı bir şekilde masaya yatıracağız. Çünkü önemli bir konu. Hemen buradan o zaman şuna da geçmek istiyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden F-16 konusuna olumlu yaklaştığını söyledi. Malum biliyorsun aslında çok uzun zamandır bu konuyu konuşuyoruz, tartışıyoruz ne olacağı konusunda. Peki Beyaz Saray'ın bu konuyla ilgili yaklaşımı ne olacak?
Şimdi Biden yönetimi bilhassa Dışişleri ve Pentagon Türk tarafıyla bir askeri anlamda teknik müzakereleri devam ediyor. Ve tahminen de Kasım ortasında bu teknik müzakerelere nihai sonuca varılacağı bekleniyor. Burada Biden yönetimi bu teknik süreç bittikten sonra doğru zaman olursa Kongreye, Dış İlişkiler Komite'ye informal, yani resmi olmayan bir nabız yoklama tebligatı yollaması bekleniyor. Eğer burada olumlu bir hava olursa resmi olan bir tebligat gidecek. Yani Türkiye'ye F-16 satışı ve modernizasyonu için. Ama Biden yönetiminin bunu ne zaman, nasıl yapacağı konusunda net bir yol haritası yok. Benim kişisel fikrim 2022 yılı içinde ve sonunda F-16 konusunun olmayacağı doğrultusunda. Yani kongrede bu adımın atılmayacağı doğrultusunda. Çünkü kongre ara seçimleri geliyor. Biden yönetiminin ilk önceliği bu şu anda değil. O nedenle sıkıntılı bir süreç var. Ancak şu oldu bu hafta içinde, hatta dün AK Parti heyeti Efkan Ala liderliğinde 3 gündür Washington'daydı. 16 farklı kongre üyesiyle görüştü ve bu kongre üyeleriyle görüşmelerinde olumlu bir hava aldıklarını açıkladılar basın toplantısında. Ama aynı zamanda da basın toplantısı olduğu gün, yani dün, Senato Dışişleri Komite Başkanı Bob Menendez, Temsilciler Meclisi'nde hatırlanacağı üzere Türkiye'ye F-16'lar şartlı verilmesi konusunda ulusal savunma bütçesine ek bir madde ekletilmiş ve onaylanmıştı. Bunun aynısı şimdi Senato'ya geliyor. Bob Menendez Senato'da bu ek madde olarak Türkiye'ye F-16 şartlı verilmesi önerisinde bulundu ve tahminen de burada da geçecek gibi görünüyor. Yani bilhassa bu şartlı maddede Türkiye'nin Yunanistan'la bir gerginliğinin olmaması ve tahrik etmemesi gibi şart koyuyor açıkçası. O nedenle yine biraz önceki soruna geldik. Türk-Yunan ilişkileri, Türk-Amerikan ilişkileriyle odaklı bir korelasyonlu orta bir yere gelecek gibi görünüyor. Yani kongrede çatlak sesler var. Bu çatlak seslerin de düzelmesi açıkçası bu yıl içinde çok zor görünüyor ya.
Peki, şimdi o zaman biraz siyaseti kenara bırakalım. Amerika zor günlerden geçiyor. Özellikle Florida eyaletine Ian kasırgası vurdu. Şimdi görüntüler çok korkunç geliyor bize ama merak ediyoruz orada asıl yaşananlar nasıl? Nasıl bir hasar tespit tablosu var? Son durum nedir? Hala kasırga etkisini sürdürüyor mu? Gelişmeleri senden dinleyelim Ali Çınar.
Tabii çok üzücü bir durum. O bölgede yaşayan bazı Türk vatandaşlarımızla da konuşma imkanı buldum. Hem telefonla hem mesajla. O kadar hasarımız var ki çok konuşamayacağım, kapatmak zorundayım diyen vatandaşlarımız vardı. Yani esnaf olan bazı Türk vatandaşların da bölgede olduğunu biliyoruz, yaşayanların da. Ama genele baktığımızda Ian kasırgası Florida'nın son 30-40 yılda en kötü şekilde hasar bırakan kasırgası olarak nitelendirilebilir. Florida valisi çok uzun yıllar alacak dedi bu kasırganın verdiği zararların toparlanması ve yaraların sarılması ile ilgili. Şu an itibariyle 30'un üzerinde hayatını kaybeden Amerikalı var Florida eyaletinde ve sayının artmasından endişe ediliyor.
Hı hı.
Çünkü kurtarma çalışmaları devam ediyor. Şu anda Ian kasırgası South Carolina dediğimiz başka bir eyalete gitti ama hızını kesti, sağanak yağışa çevirdi. Ama tabii tedbirler alınmış durumda. Ağırlıklı olarak Florida'nın güneybatısında Fort Myers gibi önemli şehirlerde çok büyük sıkıntı var. Birçok evin yıkıldığını biliyoruz. Hatta bazı bölgelerde tamamen yerleşim bölgeleri yıkılmış durumda ve Başkan Biden da olağanüstü hal ilan ederek federal bütçeden de destek verildiğini açıkladı. Ama görüntülerde gördüğümüz gibi çok üzücü, Florida'nın çok ciddi şekilde zarar aldığı hem insani anlamda can kaybı hem de 50 milyar doların üzerinde bir maliyetin olduğu bir kasırgadan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Tabii çok uzun zaman alacak ve gün ve günde Florida valisi kamuoyunu bilgilendiriyor ve kurtarma çalışmaları da devam ediyor. Şimdi South Carolina'da Ian kasırgası her ne kadar etkisi Florida gibi olmasa da daha sonra North Carolina olmak üzere yukarıya doğru çıkacak. Ama çok tatsız, üzücü bir hafta geçirdi Amerika bu kasırgayla beraber.
Evet, biz zaten görüntülerde izlemiştik ama senin anlatımınla da gerçekten durumun vehametini bir kez daha anlamış olduk. Çok teşekkür ediyoruz Ali Çınar bizimle olduğun için, gelişmeleri bizimle yorumladığın ve paylaştığın için. Efendim, Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar bizimleydi. Amerika'nın gündemini konuştuk. Aslında Türkiye etkilerini de konuştuk. Şimdi haberlerimize devam edelim biz.